Ölümsüz gülüşünle başlıyorum her güzelliğe, her sevince. Bir yağmur ince ince sürerken beni başka zamanlara. Zamanla yorgun hanlara dönüyor, işte gördün her şeyim. Kuru topraklar gibi dağılıyor belleğim. Sınırsız bir boşluğu süre süre. Yorgunum, çok uzaklardan geldim. Kaygılar, sıkıntılar yaşadım uzun uzun. Korkuyu yakından tanıdım. Ölümsüz düşmanı oldum korkunun. Şimdi bakışınla bağlanıyorum kocaman bir dünyaya, umutla. Bir akşam aşılmaz kaygılar çağırırken beni sonsuzluğuma. Sıcaklığın beni alıştırıyor soğuk ve yağmurlu akşamlara. Üşümüş bir kedi gibi sığınıyorum ellerine, ayaklarına, saçlarına.